Burası Uhud Şehitliği içerisinde özel çevrilmiş bir alan. Hazreti Hamza radıyallahu anh, Musab bin Umeyr, Ubeydullah bin Cahş ve diğer Uhud şehitleri işte bu alanın içerisinde metfun bulunuyor. Burada yine kabir ziyaretiyle ilgili talimatlar var çeşitli dillerde. Türkçe, Urduca ve diğer dillerde, Rusça,
İzmir bir.
Bangladeş ve Farsça çeşitli talimatlar yer alıyor.
Evet, İzmir bir. Şehitliği, Okçular Tepesi,
İşte içeride gördüğünüz alan tamamı Uhud şehitliği, fakat bu özel çevrilmiş üç tane mezar var. Hazreti Hamza, Ubeydullah bin Cahş ve Musab bin Umeyr'e ait.